Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hepimize günaydın diyelim. Bugün Çilem ve Selim.
Günaydın.
Selim günaydın der misin? Selim daha uykusunu açamadı da o yüzden.
Günaydın.
<laughs> Çok erken sokak.
Erken kalkmaya çünkü alışık değiller pek.
Gece 12'de ya.
12'de mi yattı?
Evet.
Hafta sonu sebebiyle geç yattık.
Maşallah teyze. Evet, biz de aynen o şekilde. Bugün Çilemlerle beraber Çilemcimin satın aldığı eve gidiyoruz.
Evet.
Allah hayırlısıyla oturmayı nasip etsin. Karşıya mı geçiyoruz artık?
Amin inşallah. Evimiz bugün tadilata başlayacak.
Evet.
Tadilat öncesi bir görmek istedik.
Evet, tadilat öncesi bir...
Görelim, bir fikir alalım Belginciğimden istedim.
Evet, sizlerden de bir fikir alalım. Çünkü şimdi Çilem o evin içini komple sıfırdan yaptıracak. Mutfağından tutun tuvaletine kadar. Hiç olmazsa sizden gelen fikirlere de açık oluruz. Nasıl bir şey yapacağımıza, ne renk kullanacağını her şeyine bir bakar hiç olmazsa.
Şu an tamamen kırıp dökülecek işte bugün.
Evet, bugün kırıp dökmeye başlayacak ustalar.
Sonrasında proje.
Proje. Ha nereye?
Henüz bir proje yok. Net, net bir proje yok.
Ha yok mu?
Yani şöyle kafataslak var. Da birlikte şimdi sen de fikir vereceksin.
Bir bakalım.
Bakalım.
Tamam olur, hep beraber bakalım. Hem de sizler de bir fikir verirsiniz bize. İnşallah dediğim gibi Çilemcime Allah'ın izniyle oturmayı nasip etsin Selim'le beraber.
Amin. Amin.
Allah düşüyor.
Ferah ferah oturmayı nasip etsin bizlere.
İnşallah inşallah.
Hep beraber bol bol çay kahveler içelim.
Amin. <laughs> Evet.
Artık misafirliğe gelirsiniz bol bol.
İnşallah şu evin yapılsın biz geliriz işte, o yüzden diyorum ya. Ev bitsin, hayırlısıyla geliriz oturmaya.
Tadilat olacak olan evimize hoş geldiniz.
Evet, komple. Bu bir tarafı, bir de yan taraf var ama.
Evet, yan tarafı da var.
Ben ilk defa görüyorum evi ve çok güzel.
Yan tarafta var.
Burası oturma odası düşünüyoruz burayı.
Burası
Ama şu duvar kırılacak.
Komple burası şu an kırılacak. Bütün duvarlar kırılacak.
Kırılacak.
önde bomboş olacak değil mi?
Sıfırdan tekrar proje.
Evet.
Burası
Burası da kırılacak.
ne ya?
Yani büyük bir işe kalkıştın sen. Çilem.
Evet, biraz öyle oldu.
Bayağı büyük bir işe kalkıştın. Biraz değil, bayağı bayağı.
Ya eniştem sayesinde, yoksa ben cesaret edemezdim buna. Ablamla eniştem desteğiyle.
Doğru.
Şimdi eniştem bu işten anladığı için böyle bir şey mümkün değil.
Tabii. Habib abi olmasa böyle bir işe girilmez, yapamazsın.
Mümkün değil, girmem yani.
Ustasını mı bulacaksın? İşini mi yaptıracaksın?
Kimseyle uğraşamam zaten.
Uğraşılmaz kesinlikle.
Burası da mutfak galiba.
Artık duvarlar yıkıldıktan sonra artık annen burayı mutfak olarak kullanacaksın.
Evet. Hayır.
Ha.
Mutfak da ön tarafta olacak.
Ön tarafta olacak.
Aha. Bura komple değişik. Bu eski hali artık. Bunu kırıp dökeceğiz.
Bir şey soracağım.
Selim'e şuraya oda yapmayı düşünüyorum.
Buraya mı?
Hı, bu tarafa Selim'e oda yapmayı düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim.
Bu tarafta tuvalet banyo düşünüyoruz.
Ben
Selim için.
Bu duvar kalıyor mu?
Efendim?
Şu duvar kalıyor mu?
Hayır, kalmıyor, kalmıyor. Hepsini kırıyoruz.
Hepsi kırılacak.
Tekrar sıfırdan.
Şu duvarlar kırıldıktan sonra bir daha bir bakalım bir.
Evet.
Olmazsa çünkü büyük bir alan gördük mü insanın kafasına daha iyi oturur. Şu anda hiçbir şey oturmuyor yerli yerine.
Bugün kırılacak.
Bugün kırılacak.
Bugün bu duvarların hepsi kırılacak. İç duvarlar komple kırılacak.
Oo, bugün iş çok.
balyozlar böyle çatır çutur.
Evet.
Vallahi.
Selim, sen de çalışacak mısın evde?
Ne?
Evimiz tamir edilirken işçilerin yanında sen de çalışacak mısın?
Kafama benim duvar duvar iner.
Evet.
Selim abinin yanında sen de çalış Selim.
Küçücük bir şey.
İşte adaşıyla beraber çalışsın.
Evet, Selim abine yardım edersin.
Onun adı da Selim benimki de.
İşte.
Şöyle böyle beklerim depremde sığınırmış gibi.
Şimdi kafama taş falan düşer, duvar falan düşer diyor. Evet, inşaat biraz senin için tehlikeli.
Gel yan tarafa bakalım.
O yüzden
ÇİLEM bunun arkasında da mı var?
Evet, o duvarda kırılacak, arka tarafı var devamı.
Arka tarafı diğer tarafla mı aynı büyüklükte?
Evet, aynı büyüklükte.
Ha, sadece orası biraz daha geniş.
Evet, buraya göre birazcık bir tık daha geniş.
Evet bir tık daha geniş. Onun arka tarafı ne?
Malzeme var şu an orada.
Girişi var mı onun?
Var var. Şimdi orayı da göstereceğim.
bir şey soracağım. Şu duvar yıkılacak, öbür tarafla birleşik olacak.
Yıkılacak. Burası mutfak olacak.
Tabii canım öyle.
Mutfak olarak planlıyoruz burayı.
Mutfak olarak evet.
Hı, burayı mutfak planlıyoruz.
Şu duvarı yıkacağız, öbür tarafla daha deminki yerle birleşik olacak.
Çok mantıklı.
Evet.
Ay, ne güzelsin. Ne güzelsin. Çocuklarla beraber Falez Parkı'na pikniğe geldik. GÜLCAN, ben ve ÇİLEM de arkamızdan geliyor. Leyla herhalde belki sonradan o da bize katılabilir. GÜLCAN Hanım. Kimle konuşuyor Feyza? Gülcan'ın bitmeyen telefon görüşmeleri bak.
ÇİLEM teyze dışında birini daha buraya çağırdı.
Bak.
Tamam ya, sadece.
Kimi çağırdın kız?
Burcu gelecek diye.
Aa, Burcu ablam gelecek.
Tamam, hiç yumurta ben uğraşmayayım, bekleme.
Aa, evet Burcu da gelecekti. Burcucuk.
Sadece seni kaldırmak var.
Ne haber Buğlem?
Neyim?
Buğlem şu montunu bana ver bir gün ya. Ne güzel rengi var değil mi?
Tamam yeter. Güzelmiş.
Bir kere kayboldu da. Bu mu kaybolduydu?
Kaybolan benim
Kaybol.
Bana buldurtasıya kadar bütün okul dolaşmıştım.
Evet.
Çok güzelmiş ama.
Ama rengine bayılıyorum.
Neyin kız?
Leyla teyze aldı.
Üstündekine diyorum, rengine bayılıyorum. Bir gün bana verdi.
Leyla teyzesinin doğum günü hediyesi.
Evet hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun kaybolduğunu bir?
Nasıl da buldurttuğunu.
Bulduk.
Okulda her yer aramıştım onu bulacağım diye.
En sonunda da getirdiği içine yazdı Buğlem Çevik diye kendisi.
Ama kaybolduktan sonra, gelmedikten sonra istediğin yere her şeyi yazsan yine gittim mi gidiyor sonuçta.
Yo, birinin üstünde görürse bakacaktı yazıyor mu içinde diye.
<laughs> Ay, ama çok güzel ya, rengi falan harika.
Aynen. Bir de tek kalmıştı o. Sonra aradık. LCY'yi de tekrar internet sayfasından da bakıldı. Bulamadı ya.
Hı hı.
Ondan daha çok üzüldü Leyla.
Doğru.
Çok da yakıştı diye buldurdu yani sana.
Buldurdu, evet buldurdu.
<laughs>
<laughs> Buldum ama nasıl aşağı mı bir üst katta çıktı. Üçüncü katta çıktı bu.
Nasıl olduysa aynen.
Karışıyor ya çocuklar bir anda o telaşla giderken şey yapabiliyorlar.
Evet. Çok güzelmiş hava değil mi?
Ay hava harika.
Ne kadar güzel güneş.
Hava muhteşem.
Leyla hava eser esiyor diye gelmedi.
Gelmedi.
Neler kaçırdığını görsün.
<laughs> Bizi izle sevgili Leyla.
Bizi izlemekte kal Leyla. Üst tarafta var.
Vardı hepsi.
Burada kalmamış bak.
Yan tarafa karşıya köprüye baktınız mı? Orada var.
Karşıda var diyorum işte.
<laughs> Gülcan ya bir ara siz de şunu şeye kesiverin tülentlerini.
Çocuk 9 aylık oldu belki. 9 aydır kesmedim. Biz de mi keseceksin bebeğim?
Kaç defa söyledik de keseceğiz dedik ha?
9 aydır bozuk değil.
Kaç defası yok.
Daha 1-2 aydır bozuk.
9 yok, sen öyle zannet. 9 aydır kesilecek o.
<laughs> Ha.
Duydun mu? Tam 9 aydır bekliyor. Arabanın şeyini, frenini bir şeyini kesecek anne. Hep hatırlatıyor.
Evet.
O da hatırlamıyor ben.
Sen de hiç hatırlatmıyorsun ama bana.
İyi de işte zaten bende akıl yok demiyor muyum sana?
Ne aldı Buğlemciğim?
Kedi kovaladı geri geldi.
Nereye gidiyoruz?
Kedi kovaladı.
Sağa gideceğiz canım.
Evet ben de Feyza'ya bakıyorum nereye gidiyor diye. Onu takip ediyorum.
Bütün ağaçlar çiçek açmış ha, baksana çiçek soğanlar.
Evet ya.
Bahar gelmiş yani.
Oo, sen yokken biz yani.
Ay sen ben çok nasıl
Gülcan çimler attın ya kendini.
Atmaz mıyım? Yoruldum.
Direkt ya attı kendini çimleri.
Gelirken.
Aşkım uyuyor bu.
Hatta gene atacağım da konum atmam gerekiyordu Burcu'ya.
Aha açtı gözleri. Uyandın mı sen?
Niye uyandırdın çocuğu?
Aa ben mi uyandırdım çocuğu? Aç bakayım al.
Lütfen beni de uyandırmayın.
Feyzi açar mısın? Açayım. Gel.
Balak. Koyayım mı?
Dur şeyin üzerine koymayacağım.
Hadi Selim abi 1,
1, 2, 3.
Evet sayın seyirciler başlamıştı. Ve Golem attı. Selim öyle bir attı ki Selim pes etti.
Ya benim elim kayıyor.
Dın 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 dın.
En baştan
Bulem yine yendi seni Selim. Hep yeniyor seni.
Geliyorum bekle.
Oh.
Şimdi sen karşıya geç, burası uğurluymuş.
Hayır.
Bir kere de sen karşıya geç, hem ben orada.
Lan dur ben de geliyorum. Ben yapmayacağım.
Bakın ben tek ayak üstünde nerede 10 yapabiliyorum.
Ben şurayı.
10. Allah ki.
Bak şu an yaptım.
Gidiyordum.
Bom yaptım şu.
Vallahi ama yaptım bir saniyelik. 1, 2, 3.
Ben bunu yapabilirim.
Ve sayın seyirciler ve Selim ağır bir tekme geliyor ve acaba kim yenecek? Buğlem bağırması yapıyor ve Selim kazandı.
Kazandı! Selim ne oldu?
İki defa ben Selim.
Bir dakika arkadaşlar. Al bakayım sen konuş.
Bak telefonu fırlattı.
Neymiş konu?
Özür olarak sana bunu veriyorum.
Duymadım İsmail.
Özür olarak bunu sana veriyorum.
Özür dilemek iyi de bir daha tekrarlanacak mı onu söyle.
Aa, uçtu.
Söz veriyor musun?
Hadi bir hep böyle.
İyi hadi bakalım. Söz verme. Tamam gel barışalım. Sadece tokalaşacağız ama bu kadar.
Ya.
Gel annem şeyi çıkartacağım bebişim.
Nerede yapılıyor ki Burcu aslında?
Dur tatlım.
Hani
Çıkarabilirsin bunu annem.
Aa, çocuk bana Uğur böceği getirmişti, uçtu.
Evet, uçtu, koskocamandı.
Neyse.
Evet. Şimdi sıra bunda. Bu sana değil.
Arabayı nereye koyacağım diyorsun? Nereye koyabilirim?
Sana değil.
Otopark var ileride. Ha?
Şey, otoparka koysun.
Sana.
Atatürk şeyin mi?
Hı hı.
AKM'nin oradaki otoparka.
Evet. Oraya koysun.
Evet, bu sana.
AKM'nin oradaki otoparka koysana Burcu.
Sopalarla oyun oynayacağız.
Evet, piramitin oraya.
<laughs>
Girebilir oraya.
AKM'nin oradaki.
Feyzacığım.
Şuraya gelmiyor mu acaba araba?
Nerede?
Uğur böceği uçtu hayatım be.
Uçtu.
Çekim yaparken mi?
Çekim yapamıyordum Uğur böceğini. O anda İsmail'le Gülcan'ı çekiyordum. Bak Buğlemcim de bana çiçek. Ay çiçekler çok güzelmiş.
Şunu topladım.
Bakar mısınız?
Sadece Belgin teyzenize çiçek verin siz.
Evet. Gel. Oh bir tanem benim.
Hiç de kıskanmadım.
<laughs>
Ben de zaten kıskan diye Belgin teyzeme
Saklamış o. <laughs> Hiç kıskanmadım.
Hiç kıskanmadım değil mi?
vermedim.
Hiç kıskanmadım hem de.
<laughs> Şu an nerede kalmıştık ve Gülcan yine.
Nerede kalmıştık?
<laughs>
Güneşin tadını çıkartıyor Tuğ ablam.
Evet güneşin en güzel tadını Gülcan çıkarıyor şu anda. Burcu gelince top oynar mıyız Gülcan?
Oynarız oynarız.
Oynarız.
Büyük top getirdiniz mi?
Burcu getiriyor. Burcu'ya söyledik de
Nereden getiriyor?
iki tane plastik top alır mısın dedim. Tamam dedi.
Plastik uçar.
Ama başka öbürküsü
Ben Yusuf'un topunu getirmek istiyordum da.
diye de çok sert olmaz mı?
Üşendim.
Sert olur.
Futbol oynamayacak mıyız? Güzel olurdu.
Yo. Yakar top oynarız.
Olur.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
İsmail sen kay.
Sıraya göre.
Ben sıraya göre. Küçükten büyüğe doğru.
Sonra Feyzoş.
Kaydı. Hadi küçükten büyüğe doğru geç.
Hayır sonra Feyzoş. Oha.
Ha, tamam geç Feyzoş.
Hadi. Hadi Feyzoş.
Hayır, ben Feyzoş.
Hayır. Muhammeden Resulullah.
Niye yan kayıyorsunuz ya?
Allah sen yan kaymak zorunda.
Aynen.
Ben kayamam ya.
Yok.
Ben kayamam, hayır.
Hayır.
Çilem! Yan kayacaksın, hayır.
Ben kayamam.
Hayır yan, haydi.
Ya hayır, bana ne?
Çilem yan kay.
Yan kay, kalkarım.
Geliyorum.
Yan kay.
Çilem yan.
Kayamam ya.
Yan.
Aa, korkuyorum.
Haydi.
Korkuyorum.
Hayır. Anne.
Kayamazsınız.
Teyze yapma.
Hiçbir etkim olmadı.
Bak amacıma.
Bekle.
Ay.
Bekleyin, ben de kayacağım.
En öne sen otur. Ha, evet Selim'in.
Bir daha kayıp geleceğim.
Selim'in üstüne otur sen.
Bekleyin.
Selim'in üstüne.
Beni koru. Anne beni korusana. Dur anne beni.
Bayanları önden yapacağım. Bayanları önden. Çilem teyze öleceksin.
1, 2.
Yan kay, yan, yan.
Yan.
Ezeceğim ama seni.
Evet. Çilem teyze. Ay bana Çilem teyze otur.
Çilem kalkmak yok. Hayır, sen niye kalkıyorsun?
Evet Çilem teyze otur.
Hayır, herkes eziliyor.
Çok güzel.
Çilem kalkmak yok. Hayır Çilem kalkmıyorsun. Hayır kalkmıyorsun.
Sert geldi.
Evet sıradaki.
Hayır Çilem haksızlık yapıyor yalnız her seferinde.
Var ya ben zor kalkıyorum zaten buradan.
Acıttı ama ya.
Çilem teyze oyun bozanlık yapıyor.
Evet.
Hadi.
Hadi bana.
HAKAN. Tamam. Verme şimdi onları, eve gidince yıkayalım da öyle.
Mama.
Mem mem.
Hayır, nasıl yapmadım?
Kuzum. Aşkım. Erva senin üstüne çıkacak. Arkanda.
Ay.
Gel bakalım. Gel yavaş yavaş gel. Gel yavaş yavaş gel annem. Evet, Feyza bir şeyler kırdı. Feyza!
Ba.
Feyza!
Abba dedi.
Feyza! Bak bak bak. İsmail'im.
Efendim.
Saatler olsun bebeğim.
Teşekkür ederim.
Erva'cığım. Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Erva bizde ilk defa kalacak değil mi Erva?
Evet.
Kalmamıştın değil mi önceden hiç?
Hiç kalmadım. Selim kalmış.
Evet, Selim kaldı.
Ben Gülcan teyzem.
Ablan kaldı.
Ay Hakan'ı.
Ben Gülcan teyzemlerde kalmıştım.
Ben seni çok seviyorum. Ablam da kalmıştı.
Evet kaldı. Bak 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 bak.
Yeter aldı.
<laughs> Ağzıyla çeviriyor.
Evet. Bak o topu falan şey hep ağzına böyle hani kendini çekmiyor, ağzını oraya götürüyor. Ayrıca daha demin yürütecine ağzıyla yemeye çalışıyordu.
Evet, dişleri kaşınıyor ya bak.
Evet. Anlıyorum ama işte öyle de kaşıyamıyor.
Bak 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 bak.
Aa, bir tane daha atalım.
Annem.
Hadi oyunu bırakın da bir bana dönün bakalım ikiniz de. Evet. Dur, ay gözlerim. Nasıl geçti gününüz?
İyi.
Güzel.
Aman dur.
Ay.
Tamam.
Şöyle alalım.
Şansımıza da bugün hava güzeldi. Oturt annem onu, oturt.
Aynen.
Güneşliydi. Yakar topu güzel oynadık ama.
Evet, bugün ben bayağı yoruldum.
Sen bayağı... Feyza ne kırdın Allah aşkına? Ay söyle.
Porselen tabak kırdım.
Hangisini?
Sunum tabaklarım vardı ya böyle mor bir tane
Ha. Sıkıntı olmaz.
Ucundan aldıklarımız var.
Problem yok neden.
Evet.
Küreği ne yapayım?
Ye Feyza. <laughs> Ay yemedim püreyi. <laughs>
Ben yerim.
Dur ellemeyin, o gitsin kendi.
Bak oyuncağa gidiyor.
Oyuncağı gitsin, hiç olmazsa o yavaş yavaş emekleyecek.
Biz kaçalım artık.
Evet.
Yoruldun mu bugün?
Yoruldum baya.
Bayağı yoruldum.
Uzun zamandır böyle yani iyi oynamıyordum ben.
Öyle
Ayrıca ben yerimden kalkarken falan yoruluyorum. O kadar spor yapmadığım için yani.
böyle alnımda
Evde şey kalıyorum hep.
Evet sen yapmıyorsun sonra.
şöyle alnım ya. Böyle buram buram artık bir bardak ter çıkacaktı. Çok terledim.
Ama çok koşturdunuz bugün de o yüzden. Senin de ayağından dolayı sen spor yapamıyorsun. Sürekli olarak ayağını kırdığın için.
İşte spor yapmadığım için kütük gibi böyle kalıyorum.
Ama yapacak bir şey yok, ayağın kırılıyor, ne diyelim.
Evet ama bugün bayağı iyi şey spor gibi bir şey oldu.
İyi bugün bir şey sakatlamadın kendini sen. Ben korktum bugün sen kendini sakatlarsın diye.
Evet.
Annene de söyledim de ne yapalım, yapacak bir şey yok dedim.
Hafif bileğim ağrıyor ama o her yürüdüğümde oluyor.
Bak parmak kaldırıyor. <laughs>
Bugün iki top bir şişe ağaçta kaldı.
Evet.
Evet top.
Şişeyle almaya çalışırken şöyle kaldı.
Benim şişem.
Kim bıraktı o şişeyi?
Selim.
Selim.
Bravo, iyi şişeyi bırakmış ağaçta.
Hani ben bir yudum almıştım onu.
Hı?
İşte Selim birkaç kez birkaç kez yapayım dedi. Gidesiye kadar full yaptı. Ondan sonra kalınca da zaten sen onu içemezdin dedi bana. O kadar çalkalandı ki.
Ama topları almaya çalışırken fırlattınız ya, o yüzden.
Evet.
Ağaca tırmandık, o bile olmadı.
Ağacı tırmanmayacağım.
Annem de tırmandı.
Bir top için ağaca tırmanmaya gerek yok. Düşersiniz bir tarafınızı kırarsınız.
Evet. Ama o bize bir eğlence gibi bir şey oldu yani.
Evet.
Canım sıkılmadı.
Doğru, topları almaya çalışırken eğlendiniz bayağı bir.
Bizim okulda şey böyle bir tane ağaç var.
Evet.
Böyle çıkılabilir, biz ona kaydırak yapıyoruz. Mesela burası böyle merdiven gibi bir şey. Biz buradan tırmanıyoruz. Burada böyle kaydırak gibi şöyle bir şey var. Böyle kayıyoruz. Çok eğlenceli oluyor.
Evet. Hadi neyse biz kaçalım mı artık?
Kaçalım mı?
Olur.
Kaçalım.
Hadi bakalım.
Kime kaçalım?
Umarım severek ve beğenerek beğendiğiniz bir izleyerek beğendiğiniz bir video olmuştur. Yani
Diğer videoda görüşmek üzere.
diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.